Üretim sahalarında artan maliyetler birçok ürün etiketine etki ederken zeytinyağı da nasibini aldı. Ayçiçek yağı fiyatlarına gelen zamların ardından şimdi de zeytinyağı fiyatlarında yaşanan hareketlilik dikkat çekiyor. Üreticiler zeytinyağının en önemli üretim maliyetinin işçilik masrafı olduğunu söylüyor. Ayrıca başka girdi kalemleri de fiyatı etkileyen unsurlar arasında. Avukat zeytinyağı üreticisi Muhammed Doğan, akaryakıt ve teneke fiyatlarının da iki kat oranla zamlanması zeytinyağının artışına sebep olduğunu açıkladı.
Zeytinyağının en önemli maliyeti işçilik maliyeti. Geçen yıl bir işçinin günlük maliyeti 60 lirayken bu yıl 110 lira. Artı tarlada traktör çalışıyor ve akaryakıt fiyatlarına gelen zamlar, arka arkaya gelen zamlar özellikle ve ciddi zamlar geldi. Bunlar da zeytinyağının maliyetini arttırıyor. Fabrikada yağa dönüştürdükten sonra, zeytinden yağa dönüştükten sonra muhafaza etmek için kullandığımız tenekeler var. O tenekelerin fiyatı da geçen yıl 16 lira iken bu yıl 30 lira oldu.
Çiftçinin maliyetlerinin arttığını söyleyen Muhammed Doğan, tek bir alanda değil birçok alanda zam yapıldığını ve çiftçinin maliyetlerini karşılamak adına fiyat yükselişine mecburi olarak gittiğini aktardı.
18 litrelik yağ geçen yıl 500 lirayken bu yıl 700 lira. Çiftçi tabii ki malını ucuza satmak istiyor. Ucuza satmak isterken de maliyetlerini karşılayıp üzerine bir para kazanması lazım. Girdi maliyetleri aşırı derecede artınca ister istemez yağ fiyatlarına da bu yansıyor. Yağ maliyetini ciddi oranda arttırıyor. Ulaşım maliyetleri de bunu etkiliyor. Yani biz yağ ürettikten sonra bunun üreticiye gitmesi için taşınması gerekiyor. Nakliye masrafları atıyor ki bu da akaryakıt fiyatlarıyla alakalı bir şey. Akaryakıt fiyatları arttıkça nakliye fiyatı da artıyor.
Doğan, marketlerde sınırlı satışın yapılmasının sebebini iki etkene bağladı. Birincisi kuraklık sebebiyle rekoltede yaşanan düşüklük, ikincisi ise çiftçinin nasıl olsa fiyat artar düşüncesiyle stokçuluğa başvurduğunu açıkladı.
Evet, bunun iki sebebi var. Bizim de bu yakından takip ettiğimiz bir konu. 2 yıldır ülkemizin maruz kaldığı bir küresel ısınmadan kaynaklı kuraklık var. Kuraklık zeytin verimini ciddi oranda etkiliyor. Verimi düşürüyor. Ağaçlar yeteri kadar yağış alamadığı için rekoltede bir düşüklük meydana geliyor. Azalma meydana geliyor. Yani üretilen zeytin ve zeytinyağı miktarı bir miktar azaldı Türkiye'de. İkincisi de hem artan maliyetler hem de çiftçinin bu yağın fiyatı nasıl olsa artar diye elinde tutması. Yani çiftçi yağı çıkarıyor, üretiyor. Ürettikten sonra işte Ocak ayında, Şubat ayında bu yağın fiyatı iki katına çıkacak beklentisi var şu an. Ben işte bir haftadan beri zeytin bahçemde toplanan yağları fabrikaya götürdüğümde oradaki çiftçilerle konuşuyorum. İşte yağı kaça satıyorsunuz, satıyor musunuz diye. İnanın çiftçinin %50'si 60'ı yağını satmıyor. Özellikle bekletiyor.
Tabii üretilen yağ piyasaya sürülmeyince marketlerde yağ azalıyor. Yani gelen yağ miktarı marketlere az olduğu için onlar da sınırlı sayıda satıyorlar.
İlerleyen dönemlerde yağ fiyatlarının iki kat artabileceği beklentisinin olduğunu söyleyen Muhammed Doğan, rekoltenin artması durumunda dahi yağ fiyatlarının düşürülmeyeceğini söyledi.
İnanın piyasada bu işin ticaretini yapan tüccarlarda, çiftçilerde yağın fiyatının iki katına çıkacağı yönünde bir beklenti var. Kuraklık hala Türkiye için ciddi bir sorun. Rekolte artsa bile yağ fiyatlarının düşeceğini tahmin etmiyorum. Türkiye'nin içerisinde bulunduğu ekonomik kriz diyelim, yağ fiyatlarının yükselmesine neden olacak.